Kimse bilmiyordu. Çölün sessizliğini yırtan o devasa taşların aslında bir insan ordusunun nefesiyle hareket ettiğini. Güneş Mısır çöllerinin üzerine yeni doğmuşken Giza'nın kumlarında binlerce işçinin ayak izleri görünmeye başladı. Piramitlerin sırrı hala çözülemedi sanılır. Ama gerçeğe en yakın cevap, yüzyıllar sonra ortaya çıkan sessiz arkeolojik kanıtların içinde saklıdır. Bu, kölelerin kırbaçlandığı karanlık bir hikaye değil. Dünyanın ilk büyük devlet projesinin, müthiş bir organizasyonun ve zeka dolu bir mühendislik mucizesinin hikayesidir. M. 2500 yıllarında Nil taşkınları başladığında tarlalarını su basan halk çalışamaz hale gelirdi. İşte o dönemlerde Firavun'un çağrısı duyulurdu. "Geliniz, ölümsüzlük anıtını birlikte inşa edelim." Böylece binlerce marangoz, taşçı, usta ve sıradan çiftçi piramidin inşasında bir araya gelir. Yıllarca sürecek muazzam bir projenin parçası olurdu. Son yıllarda keşfedilen işçi köyleri, onların aslında maaş alan, ekmek fırınları ve klinikleri olan profesyonel işçiler olduğunu gösteriyor. En çok merak edilen soru hep şuydu: 2 ile 40 tonluk taşlar nasıl taşındı? Cevap, bir duvara çizilmiş küçücük bir resimde saklıydı. Taş bloğun önünde eğilen bir adam kumun üzerine su döküyor. Bilim insanları bu çizimi inceledi ve sır nihayet çözüldü. Kuru kum taş blokları batırıyor, hareketi zorlaştırıyordu. Ama ıslatılmış kum sürtünmeyi yarı yarıya azaltıyordu. Böylece yüzlerce işçi kayar kızakları suyla ıslatılmış yumuşak kumun üzerinde kolayca çekebiliyordu. Bu sadece bir tahmin değil, laboratuvar deneyleriyle de kanıtlandı. Piramit yükseldikçe taşları yukarı taşımak gerekiyordu. İşte burada Mısırlı mühendislerin zekası devreye giriyordu. Devasa yapının dışına uzun, spiral biçimde yükselen rampalar inşa ediliyor. Taşlar bu rampalardan daire çizerek tepeye ulaştırılıyordu. Bugün bazı piramitlerde bu rampaların izleri hala bulunuyor. Her taş göz kararıyla değil, milimetrik hesaplarla yerleştiriliyordu. Üst üste konan taşların birleşim yerleri o kadar hassastı ki bir bıçak ucu bile aralarından geçmiyordu. Piramidin dört yüzü neredeyse kusursuz bir şekilde gerçek kuzeyle hizalıydı. Hata payı yalnızca 0.06 dereceydi. Bu inanılmaz doğruluk basit bir araçla sağlanıyordu: Su terazisi ve güneş gölgeleri. 20 yıl süren büyük çalışma bittiğinde piramidin tepesine altın kaplamalı bir piramidon yerleştirildi ve tüm çöl adeta güneşin ışığıyla yandı. İnsanlar o an şöyle fısıldadı: "Firavun artık yıldızlara dokunuyor." Bugün hala ayakta durmalarının nedeni bilinmeyen güçler değil, bilimin ilk büyük ustalarının emeği, zekası ve kusursuz planlamasıdır.